Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Unicorn Bahar'la bir gün geçireceğim. Arkadaşlar çok fazla istiyorsunuz. Ben de kabul ediyorum. Yani video çekeceğim. Şu an birisiyle de bir kişiyle de video çekmem lazım. Ama oyunda olmuyor. Evet, ne yapıyoruz diyelim. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Diyelim. Buğlem diye bir arkadaşımızla yapacağız da. Pizza'ya ne dersin? Tamam. Dünyaya ışınlandık. Hadi pizza teslimatı. Bin arkama. Bin. Neyse. Hadi pizza teslimatı yapacağız arkadaşlar. Ha, pizza yiyecekmişiz. Nefis, bir tane daha alayım. Bununla alakalı bir şeyler diyeceğim. Yemeğe bayıldığımı söylemiş miydim? Leziz. Yiyelim. Yum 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 yum. Çok güzelmiş. <laughs> Ne yapıyoruz diyelim. Ne yapıyor? Şimdi ne yapıyoruz? Ne diyor? Benim evime gidelim. Tamam. Gel Unicorn Bahar. Unicorn Bahar. Konuşamadım. Aa. Nereye gitti? Hem evine ışınlandı, tamam. Beğeneyim evini. Beğendim. Önce. Tamam. Hadi evine girelim arkadaşlar. Bakalım nasıl yaptı.
Şöyle. Vay yapalım. Evin çok güzel. Rica ederim. Hemen yukarı katına bakalım arkadaşlar. Güzel yapmış arkadaşlar. Unicorn Bahar geliyorsun. Şöyle girelim. Aa vay, çok güzel yapmışsın. Gayet güzel Bahar. Unicorn Bahar. Evet. Çok güzel. Evin çok güzel. Teşekkürler diyor. Rica ederim. Rica ederim. Rica ederim. Neredesin Unicorn Bahar? Dünyada çıkalım. Dünyaya çıkmış. Şimdi benim evimde sıra. Benim evime. Benim evime gidelim yazdım. Soru işaretleri. Beğendi ben önceden galiba. Gelsin bakalım. Bu arada arkadaşlar bu akumalar evin içine koyuluyormuş. Öğrendim. Bakın. Nasıl? Video oyunu diyecek galiba. Evet yazayım. Evet. <laughs> Sen şu an video çekiyorsun. Video mu çekiyorsun diye, evet. Ben önceden onunla konuşmuştum. Teşekkür. Arkadaşlar az önce gelen şey için çok özür dilerim. Teşekkürler.
Rica ederim diyor. Bazen böyle bildirimler geliyor ama benim canım çok sıkıyor onlar. Evet, şimdi ne yapalım? Ne? Evet. Aa, yeni gelen mini oyuna girelim mi? Mini. Gel yazalım. Arkama sen hangisine binebiliyorsun? Bunun arkasına binebiliyor musun? Tamam, bekle. Buna bine de. Gel gidelim. Woohoo. Ay, woohoo yazdım. Woohoo. Woohoo. Ay. Rica ederim yazalım. Rica ederim. Aa, giremiyoruz. Krezran diyor, tamam. Hadi gel gidelim. <laughs> Ben de bisikletime bineyim, şuna bineyim. Evet, bakalım kim kazanacak arkadaşlar, çok merak ediyorum. <laughs> Bakalım kim kazanacak. Adil oynayacağız arkadaşlar. Ama girmiyor. Ha, girdi. Hadi bakalım. Kesin orta kapı düzü olacak. Hadi artık. Hı. Evet. Bakalım kim kazanacak. Arkadaşlar en sonda Unicorn Bahar'ı bekleyeceğim. Şu an onu beklemiyorum ama en sonda bekleyeceğim. Ya hayır hayır hayır. Buldum, yes. <laughs> Yes diyorum. Ama tabii ki de Unicorn Bahar'ı bekleyeceğim. En sonda.
Ya. <laughs> Aa, buldum arkadaşlar. Bekliyorum. Ay düştüm ya. Neyse. Ya. Ay hadi çık. Hayır. Hayır hayır hayır. Heh. Ya. Ya hayır hayır, burası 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 değil. Burası değil. Burası. Evet, bekleyeceğim demiştim. Tebrikler. Ay gitti. Tebrikler. İyi oyundu, tebrikler. Şampiyon. Teşekkürler. Evet, şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar Unicorn Bahar kazandı. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Rica ederim diyor. Sen diyor. Evet. Evet. Teşekkürler diyecek. Rica ederim. <laughs> Çok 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 teşekkür ediyorum. Çok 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 diyor. Çok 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 diyor arkadaşlar ya. <laughs> Ben bu aralar çok konuşamıyorum. <laughs> Evet. Aa, selfie çekiyor. Gel. Şöyle öne gelelim. Kalp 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 kalp. Unicorn Bahar ne yapıyorsun? Dur bir dur. Heh. Ya bir gelemedim ki. Acaba nasıl çekti? Çok merak ediyorum. <laughs> Unicorn Bahar. Aa, tam güzel zaman çekmiş. Ay Unicorn Bahar. Senin bütün şeylerini beğeneceğim. Unicorn Bahar çekmiş hep bunları. Hatta senin şeyine gireceğim. Gönderini sevdim yazayım. Gönder. Gel sen de bir tane fotoğraf çekinelim.
Gel Unicorn Bahar. Dibime girdin. Evet. Şimdi buraya kocaman kalp yapacağız. Her zaman yaptığım gibi. Buraya da Frans yapacağım. Frans işareti. Evet arkadaşlar, bu arada 125 takipçi, sizlere çok teşekkür ediyorum. Senin hemen şeyini takip edelim. Ya 27 takipçin varmış. Rica ederim. Evet, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Tamam. Benim evime gideceğiz. Aa, arkadaşlar saklambaç oynayacak. Herhalde benim videomu gördüm. Tamam. Herhalde benim Eylül'le çektiğim videoyu gördü, o yüzden istiyor. Tamam, tabii ki oynarım. İstesin o yeter ki. Dur, binelim. Woohoo yazalım. Woohoo. Ben de. Hı. Tamam. Hadi bakalım. <laughs> Benim evimde oynayacağız. Çok heyecanlıyım. C. Neyse. Evet, gel bakalım. Kim sayıyor? Tamam, say. Say bakalım. Arkadaşlar, bu sefer tuvalete saklanacağım. <laughs> Çok değişik olacak biliyorum. Yine kendimi küçük yapıp kaydedeceğim. Nereye kaydedeyim? Bunu kaydettim. Ya ay, tuvaletin üstünde. <laughs> Arkadaşlar. <gasps> Buradaydı. Gitti. Hemen şuraya geçtim. Ay, çok fazla gözüküyorum. <gasps> Ya. <laughs> Neredesin? Tamam. Ben sayıyorum. Ay yine küçük oldum. Neyse Uğur böceğine dönüşelim. Sayıyorum. 20'ye kadar bu sefer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam sağım solum soru saklamayın be. Nereye girdin? Unicorn Bahar neredesin? Unicorn Bahar. Şimdi buldum, kesin mutfaktadır. Ve mutfağın yanındaki şeyde. Arkadaşlar üst kata da çıkmış olabilir. Hani Eylül çıkmıştı bir kere. Orada bana bakıyordu şurada. Bence öyle değil ya da. Bilmiyorum ki. Neredesin? Arkadaşlar bir sonrakinde şuraya girmeyi deneyeceğim. Neredesin? Unicorn Bahar. Arkadaşlar Unicorn Bahar yok. Neyse üst kata bakalım. Yani yok diye bırakmıyoruz. Ay, ay dışarı çıktım. <laughs> Üst kata çıkacağım yerine. Bakalım benim evimde mi ama bilmiyorum. Belki başka bir yere gitmiş olabilir. Belki ama. Bakalım. Benim evimde tamam. <gasps> Ya. <laughs> Sen tamam sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet, video oyunu. Hadi. Kim sayıyor? Rica ederim. Ne yapıyoruz diyor. Bilmiyorum. Arkadaşlar belki şu an sonlandırabiliriz. Neyse hadi parti yapalım senin isteğine. Hadi dans edelim. Ay evet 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 evet. Video oyunu. Benim bitti. Soru işareti.
Evet mi? Evet mi? Evet mi? Hayır mı? Ya prenses diyor. Evet mi? Hayır mı? Video bitti. Ay. Video oyunu bitti. Evet mi? Hayır mı? Tamam. Evet arkadaşlar, tamam dedim. Benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ya neden? Ama ben kapanışı yaptım. Neden diyelim? Neden? Tamam tamam. Daha bitmesin. Tamam arkadaşlar. O benim kapanışı yapmamı unutuyoruz, tamam mı? Unutuyoruz benim o kapanış yaptığım yeri. Orayı ben kesemiyorum da. Neyse orayı kesmiş gibi yapalım arkadaşlar. Lütfen. Orayı okumayalım. Okumayalım diyorum. Orayı görmeyelim arkadaşlar. Neye diyor? Merhaba diyor. Merhaba. Neden ki? Benim. Bitti diyelim. Video oyunu. Evet arkadaşlar, ikimizin kararı olarak videoyu bitirme kararını aldık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada seni de Unicorn Bar çok seviyorum. Rica ederim. Teşekkürler diyor. Rica ederim. Görüşürüz.